Yeniden kuruluş anayasası veya şartlar oluşmadı diyen, her ikisinin de ortak devası Türkiye Cumhuriyeti düşmanlığı, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti yıkmaktan başka hiçbir düşünce olmadığı apaçık ortada. Ne demek yeniden kuruluş anayasası? Ne demek gündeme almak için şartlar oluşmadı? Siz nasıl bir Türkiye Cumhuriyeti milletvekilisiniz? Nasıl bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınız? Yazıklar olsun. Şunu bütün Türkiye bilsin ve bütün dünya duysun ki Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ilk 4 maddesini değiştirmeye hiç kimsenin gücü yetmeyecektir. Hiç kimse bunu aklından dahi geçirmesin. Adı ister Ali olsun, ister Cahit olsun. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ilk 4 maddesini değiştirmek isteyen bu ülkeye ihanet edecektir. Bu ihanete Demokrat Parti olarak asla geçit vermeyeceğiz.